Zincirimi attım, geldim. Bu noktadan sonra birleştireceğim ve yuvarlak bir şekilde yakadan aşağıya doğru inen bir file bluz yapmaya başlayacağım. Kollar ön arka beraber çıkacak ve biz bir noktada bu file kısmını şu parçayla birleştireceğiz.
yüz otuz zincir çekmiştim. Hemen burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Rahat dönebilmek için ve hemen dönüyorum. iki tanesi aradaki zincir için, üç tanesi trabzan olarak saydığım için ve tekrar iki tanesini geriye gidiyorum. Toplamda yedi tane zincir ve başlıyorum üçlü trabzanlar yapmaya. Araya iki tane zincir çekiyorum ve aşağıda şurada bir çirkinlik oldu, onu bir düzeltmek istiyorum. Tek katından aldığım için kocaman bir yuva oluştu, onu istemiyorum. Şöyle iki katından alarak yaparsam daha güzel olacak. Evet, böyle daha muntazam oldu. İki zincir, aşağıda bir iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime battım ve üç kere de çektiğim trabzanımı yaptım ve iki zincir. Bu yüz otuz zinciri böyle böyle minik minik karecikler yaparak filelerimin ilk sırasını oluşturacağım ve daha sonra birleştirip üst sırada buluşacağız.
Evet, kutucuklarımı yaptım, geldim ve saydım. kırk dokuz tane kutucuğum olmuş. Hemen şöyle bir yöntem ile burada ayrımlarımı yapacağım ve arttırmalara başlayacağız.
Ee, burada benimki böyle oldu diye siz de aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Kendi boyun ölçünüze veya nasıl bir yaka istediğinize karar verdikten sonra bunu yapmalısınız. Şimdi ben şöyle yapmaya karar verdim. on iki kola, on iki arkaya, on iki diğer kola vereceğim ve tek kalan, e, fazladan kutucuğu da öne vereceğim ki rahat bir yakam olsun diye. Bunu da şöyle hesapladım. Hemen bunu da göstermek istiyorum. on iki çarpı dört kırk sekiz artı bir. Burada hemen kırk dokuz tane kutucuğumuzu tamamlamış olduk. Yani şurası, nerede benim kalemim kayboldu, hemen gitti. Hemen şurada renk ediniyoruz. Şu bizim ön, Şurası kol, diğer kol ve arka. Ve şimdi burada işaretlerimizi yapıyoruz ve arttırmalara geçebiliriz. İşaretleyip dönüyorum.
Evet, yakamdaki işaretlerimi de yaptım. Şimdi artış bölümüne geçiyoruz. İkinci sıradayız. Şu iki bölümü birbirine ilmek kaydırma ile bağladım. Ben bunu zincirden hemen sonra da yapıp daha sonra kutucukları oluşturabilirdim. Ama zincirimin daha düzgün bir şekilde burada olabilmesi için böyle yapmayı tercih ettim. İstiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. beş zincir çektikten sonra tığıma doluyorum ve aynı noktaya tekrar batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Burası bizim artış noktamız, birinci artış noktamız. Sonra devam ediyorum. iki zincir, bir trabzan şeklinde. Tekrar aynı şekilde filelerimi oluşturarak devam ediyorum. Bu yaka bölümünde iki numara tığ kullanıyorum. Ama yine de iki numara gibi değil de birazcık daha elimi bol tutarak daha rahat zincirler ve örgüler yapmaya çalışıyorum. Çünkü sıkışık sıkışık görünmesini istemiyorum. Bu bluz e, aylar oldu başlayalı. Motif örmek gerçekten kolay değil. Bir yardımcınız yoksa tek başınıza motiflerden bir şeyler üretmek zaman alıyor. O yüzden bayağı bir sürdü elimde. Dilerim yakın zamanda bitiririm. Çünkü çok fazla proje var elimde ve ben e, motif örmekten bitap düştüm artık. Aynı projeyle uğraşıp duruyorum. İkinci işaret bölümüme geldim. Yine artış noktasındayım. Burada yine bir adet trabzanımı normal şekilde yaptıktan sonra bir iki zincir çekiyorum araya ve tekrar aynı noktaya batarak artışımı yapıyorum. Böyle böyle yaparak bütün sırayı devam edeceğiz. İkinci sırada minicik bir püfümüz var. Onu da gösterdikten sonra bu kısmı istediğiniz bölüme kadar uzatıyorsunuz. Bu bluzumuzda bir roba gibi olacak. Yani göğüs üstüne kadar gelecek. Göğüs altından sonrası zaten bahsetmiş olduğum kare motifler olacak. Ee, ben kaç santim yaptığımı söyleyeceğim. Siz kendi vücudunuza göre ölçerek o santimde yapacaksınız ve devam edeceğiz.
Evet efendim, geldik birleştirme noktasına. Burada hemen son filemden sonra iki tane zincir çekiyorum. Ve şurada beş zincirle yukarıya çıkmış olduğum noktanın üçüncü zincirine batıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ve tekrar ortaya batıyorum. Ortadaki boşluğa bir tane üçlü trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Tekrar ortaya batıyorum. İpimin katına girdim. Hemen bir düzelteyim şurayı. bir, iki zincir ve tekrar şuradaki trabzanımın V şeklinde duran trabzanımın tepesine batıyorum. Aynen beş zincirle yukarıya çıkmış olduğum yerin devamı gibi şöyle bir görüntümüz var. Şöyle şuraya koyduğumda daha net anlaşılabilir. Şöyle bir görüntümüz var. Ve bundan sonra tekrar file yapmaya devam ediyorum. Artık istediğimiz kadar öreceğiz ve buluşacağız. Şimdi hemen size şurada anlatmak istediğim bir yer var. Orayı çok net anlatmalıyım ki siz de bunu kendinize uygun yapmalısınız. Şimdi ben burada kendi yaptığım sıra sayısını, santim sayısını tabii ki vereceğim ama sizin bunu kendinize en güzel şekilde uyarlamanız lazım. Çünkü hepimiz farklıyız. Boyumuz farklı, kilomuz farklı, kemikli miyiz, kemiksiz miyiz? Veya beden ölçülerimiz nasıl, elma vücut muyuz, armut vücut muyuz? Veya normal standart mıyız yoksa Barbie bebek miyiz? <laughs> Keşke hepimiz öyle olsak dermişim. Ee, o yüzden hepimiz bunu kendimize uyarlayacağız. Şu an ben iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, bir saniye yeniden sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç sıra örmüşüm. Bu Alize Diva'nın ince ipi ve iki numara ile, ama benim örüş tarzımdan dolayı birazcık bol örüyorum. Siz de mümkünse birazcık bol örün. Hemen şimdi diğer parçamı getiriyorum. Bu parçam buna eklenecek parçam. Şöyle birazcık burayı yükseltebilirsem. Evet. Tam olarak yine sığmadı ama konuyu anlayacaksınız şimdi. Şimdi bu benim parçam. Ütüleyeceğim ben şimdi hem bunu hem bunu bir buhar ütüsüyle terslerinden ütüleyeceğim. Şimdi görüyorsunuz şu kadar fark var.
Bunu neden şimdi ben buraya kadar örüp göstermiyorum diye soruyorsanız ben şimdi bunu burada keseceğim arkadaşlar. Peki bu kadar fark ne olacak diyorsanız ütüledikten sonra bu aradaki farkı kapatmak için örmeye devam edeceğim. Bu neden böyle oldu? Şimdi bunu anlatıyorum arkadaşlar. Buraya kadar örseydim eğer, ben bunu az önce gittim aynada kafama geçirdim. Bununla giyinme ihtimalim çok yüksek olan bir beyaz bir de siyah. Hatta bir de lacivert var ama o beyazın aynısı olduğu için onu, onu ayrıyetten giymedim. Beyaz ve siyahı denedim. İkisinin kalıpları ve yaka oyuntuları farklı. Birisi yuvarlak iniyor, bir tanesi düz iniyor. O yüzden her ikisini de giydim, denedim kısacası. Hemen şuradan katlıyorum. Şimdi bizim şurası yakamız arkadaşlar. Şurası yakamız. Şurası da göğüs. Daha doğrusu göğsümüzün e, neresine geliyor? Göğüs çatalının yukarısında bitiyor. Ve bunu daha fazla ben kollar da eşit şekilde bu diğer parçamla uysun diye genişletirsem bu bayağı bir göğsümün ortalarına doğru geliyor. Onu istemediğim için e, içerisine ben atlet de giysem, elbise de giysem o görüntüden hoşlanmadığım için ben bunu böyle yapmaya karar verdim. E, bence siz de kendinizi ölçe biçe aynaya bakarak bunu kafanızdan geçirme şansınız var. Yakamız hazır. Bunu kafadan geçiriyorsunuz arkadaşlar. Özellikle ütüledikten sonra yaparsanız daha güzel olur. Daha net bir görüntü elde edersiniz. Ben bunu birazcık çekiştirerek biraz da prova yapmayı bildiğim için gözümde canlandırabiliyorum sonucu. Şimdi bu benim gelmesini istediğim yerde atletimle aynı noktada kalıyor.
Böyle robası dantel veya file olan kıyafetlerde içinize giyeceğiniz kıyafet çok önemlidir. Görüntüyü tamamen değiştirir.
Şimdi şurada yine kısacık bir çizim yapmak istiyorum. Anlatmam lazım. Şimdi aynaya gittiniz. Yakamız şöyle bir yaka. Ve giydiğimizde şöyle bir görüntü olacak. Kollar düşük olmadı henüz. Neden? Çünkü henüz şurayı aşağıya doğru büyütmedik. Burayı aşağıya doğru büyütürsek buradaki atlet bölümünde farklı bir renk çizeyim ki daha güzel anlayalım. Şöyle diyelim ki atletimizde şöyle bir renk. Şimdi şöyle bir atlet giydik içine. Şuralarda bitiyor diyelim. Şöyle bir atletimiz var. Şimdi bizim burayı da hızlandırmam lazım birazcık, çok uzuyor video. Şöyle bir kare kare bölümümüz vardı.
Atlet eğer şuraya kadar çıkıyorsa pek sorun olmayacak. Ama görüntü güzel olmaz. Roba bölümünü de daha aşağıda yaparsak o da çirkin olacak. Çünkü içinden yukarıya doğru çıkan bir atlet gereksiz bir e, görüntü kalabalığı yapacak ve bluzumuzun özelliği kaybolacak. Ve artı e, burada bunu atletsiz giydiğimizde diyelim ki bunu strapless bir çamaşırla giydik veya içerisine bu kısa e, yazın giyilen penye, gayet konforlu çamaşırlar var bele kadar gelen, onlarla giydik. O zaman eğer şu file bölümünü uzatırsak çok çirkin bir görüntü olacak. O yüzden fileyi burada bitiriyorum. Yani şuraya da maviyle hemen bir işaret alayım. Şuraya da mavi ile bir işaret alayım. Yani şurada bizim göğüs çatalının bitmiş olduğu noktada filemizi bitirdik. Yani o kısmı göstermedim. Çünkü ben öyle pek hoşlanmıyorum. İstiyorsanız yapabilirsiniz. Ve biz şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Önce ütüleri her ikisini de yapıyoruz. Denememizi yapıyoruz. Bu nereye geliyor? İstediğimiz noktada fileyi bitiriyoruz. İpimizi kesiyoruz. Daha sonra şurada kolda biz ekleme yapacağız. Git gel şeklinde filelerimizi öreceğiz. Ne zaman, nereye kadar diye soruyorsanız bu filelerimizi bizim örme bölümümüz. Burada tabii ki santimler çok önemli. Görüyorsunuz şuradan hemen bir kaba taslak bir ölçü alayım size. Görüyorsunuz şu kadar bir örgü örmem lazım ki ben burayı denkleştirip dikebileyim ve bluzum istediğim şekilde olsun. Hem bluzum bedenle uyacak hem de kolum birazcık daha düşük olduğu için daha güzel bir görüntüsü olacak bluzumun. Bunu yapabilmek için şimdi ben buradaki ipimi kesip kol örmeye devam ediyorum. Nasıl diye sorarsanız da hemen bir makasla şurayı kesiyorum. Bunları tabii hepsini tek tek içte kaybedeceğim. İşim sürekli uzuyor. Bayağı da aslında planımın gerisinde gidiyorum ama e, mecburum böyle yapmaya. Çünkü biliyorum size bunu böyle yalap şap anlatıp geçersem videoyu yayınlasam bile söküp yeniden örüyorum. Öyle bir takıntım var. O yüzden maalesef böyle devam etmek zorundayız. Şuradaki şu başlangıç bölümünü de nereye getiriyoruz? Sol arkaya getiriyoruz. Yani şimdi şurası bizim sol arkamız olduğuna göre şurası. Kolumuzun bir tanesi şurada olacak. Hemen şuraya bir başlangıç noktasına Tam bu bizim arttırma yaptığımız bölüm vardı. Onun ortasına ipimi bağlıyorum. Ve artık arttırma yapmıyoruz. Dümdüz fileler öreceğiz. Ve buradan zincir çıkarıyorum. altı yedi tane. Sonra her filenin tepesine bata bata, trabzanların tepesine bata bata şuradaki noktaya kadar gidiyorum. Şu tam orta noktaya kadar ve ölçümüzü denkleştiriyoruz. Daha sonra da ne yapacağız? Bunu bedene ekleyeceğiz. Sonra yakadaki detaylara geçeceğiz. Bluz bitmiyordu. Bakalım. Ay dilerim sığıyordur. Şu an kamerayı öyle bir tepeye çıkarttım ki kendim görmüyorum. Şöyle bir ayağa kalkarak kontrol edeyim. Evet. Şimdi anlıyorsunuz değil mi neden bir buharını verip daha sonra ölçüm yapın dediğimi. Şimdi buharı verdim. Ay çok da güzel oldular. Bayıldım şu an. Ya insan <laughs> kendi örgüsüne aşık olur mu? Kendi kendi örgüsüne aşık olan bir insan. Şimdi efendim görüyorsunuz, bunu da ikiye katladım. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Şu üst sıradan ölçmüyorum çünkü bunları beraber bu alt sırayı birleştirirken öreceğimiz için veya önce bir sıra e, sık iğne ile dolanıp daha sonra bunu ekleyeceğim için henüz o konuda karar vermedim. Birçok yol yapabilirim. Şimdi o yüzden bir alt sıraya göre şöyle koyduktan sonra sağdan ve soldan ölçüm alıp kol için fileler öreceğim. Daha sonra da şu bölüme şöyle eklememizi de yapacağız. Güzel olacak. Sonuç güzel olacak ama bayağı bir zaman aldı. Öyle güzel şeyler
emek istiyor. Şimdi bir sonraki bölümde buluşacağız ve tüm detayları beraberce toparlayacağız. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.